Reaches the battlefield.
Selam, Benedetta oynayacağım. Sevdiğim karakterlerden birisi. Bayağı keyif alıyorum oynarken. Ama bu kostüm olmasa keyif alır mıydım bilmiyorum. Oyunun en iyi kostümü olabilir ya. Zaten bu kostümü aldıktan sonra oynamaya başladım karakteri. Gerçekten renk paketi, efektleri falan her şeyi kusursuza yakın. Ben seninle uğraşmayacağım ya.
Out of sheath, off the leash.
Sen de benimle uğraşma ama. Şöyle takıma yardıma doğru gidelim. Ve ilk skoru aldırdık. Taş. Şöyle stunlayayım onu, güzel. Çok temiz. Bunun karşılığında biraz barikat verdik Julian'a ama Fanny'nin bu iki level baskısından kurtulmak için önemliydi.
If there is no way, I will make my own.
Bu yaptım.
Blood is the price they pay.
Güzel vuruyor, can da çalıyor. Hiç gerek yok bununla takasa girmeye ya. Ne uğraşacağım.
Who else other than me?
Şu son vuruşları alalım. Bir de Fanny olduğu için, gerçi Fanny'nin blue'su yok. Beni kestiremez de burada. Yine de korkak oynamak zorundayım. Zırh botu alacağım. Fanny için yine. Büyü direnci itemine çıkarım. Büyü direnci itemi çıkarım zırh botu alıp. O şekilde olur.
This is merely the beginning of a grand feast.
Şöyle hasarlayalım. Zaten buraya gelmeyecekler sanırım. Ben o yüzden lane'ime dönüyorum. Lane'imi hızlıca itip tekrardan mid'e düşerim.
An ally has slain the turtle.
Son vuruş alamadık orada ama.
The one at the edge of death fears me.
Julian yok sanırım ya. Julian daha yeni yeni geliyor herhalde. Aa, gelemiyormuş bile.
Let my blade do the talking.
Çok güzel. Güzel bir ikili oyunla kestik ve tüm barikatı alacağım muhtemelen.
An ally has been slain.
İnanılmaz avantajlıyız şu an. Hem Hayabusa çok önde hem ben.
Hatta kuleyi bile alabilirim. Ama yetişir herhalde Julian. Ama Julian geldiği gibi...
This is merely the beginning of a grand feast.
Oha, görmedim çalıya girdiğini. Neyse bir tur çıkayım. Sanırım Hayabusa ölecek. Kulemi tutmak için base atmayacağım ben. Hiç olmadı minyonu ultiler ölür.
Out of sheath, off the leash.
Sonra bakarız bir çaresine.
Clean cut!
Zaten bunun şeyi yok herhalde. Skill'leri. Minyonlara değil de adamı kesmeye oynasam kesebilir mi şimdi?
Blood is the price they pay.
Oho. Hayabusa keser mi acaba orayı takip edip? En azından barikata vuramazlar diye düşünüyorum Hayabusa varken. Gerçi Hayabusa'nın görüşünü verdi. Neyse bugün de ölmedik.
Who else other than me?
Ve Novaria onu kesti. Yani boştu orada kuleye vurman, söyleyeyim. Julian. Beni de kesemediniz.
If there is no way, I will make my own.
Hafiften delay var. Delay hep var zaten bende. Bununla yaşamaya alıştım. Minyonlar alır o kuleyi diye düşünüyorum. Direkt Turtle'a gideceğim. Alamasa da çok az canı kalır. Devamını ben tamamlarım.
Blood is the price they pay.
Neyse burada gözükmemiz de yeter ya. Hmm, Farsa'nın burada olduğunu gördüm. Ya yürü git, item bakıyorduk ya. Manyak mıdır, deli midir? Şunu alacağım.
Launch attack! Back up! Out of sheath, off the leash.
Neden bu kadar darlıyor beni diyecektim.
Let my blade do the talking.
Şu an çözdüm. Garip bir baskı var üstümde. Neyse yine kurtulduk. Tekrardan yetişebilir miyim? Bilmiyorum, Popol'u bu kadar boş bırakıp da on saattir bana odaklanmaları. Keşke kulemi alsaymışım az önce. Ben daha sonra alırım diye bıraktım da.
This is merely the beginning of a grand feast.
Bu kadar baskı yiyeceğimi düşünmemiştim.
Your team destroyed a turret. If there is no way, I will make my own.
Khufra da ne kadar yavaş atladı dibindeki adama ya. Ben onu doşlayıp stunlayacaktım şeyi. Julian'ı. Güzel, flash'ını da almış olduk. Flash mı girmiş o? Ne yapacağım, beni keseceksin mi yani?
Who else?
Nedir bu yaptığın hareket? Ama sen beni kesemezsin ama ben seni kestirtirim.
Güzel. Ee, bu item'ı alacağım. Birazcık daha tanky bir build düşünüyordum ama öne geçtiğimiz için gerek duymadım. Tekrardan üstü iteyim, Turtle Fight çıkar birazdan. Turtle'a katılırım zaten.
The one at the edge of death fears nothing.
Oo, Hayabusa ta base'e gitti. Yakalarlar ama onu orada. Yetişmeye çalışacağım. Kurtarabilirim. Khufra flash atmasa çok rahat çıkardık bu pozisyondan. Khufra flash attı. Yoksa ben kurtaracaktım onu. Hmm. Şunu alayım bari.
Who else other than me?
M S geçer umarım ya. Bir Benedetta videosunu da çekemedim kaç gündür.
The one at the edge of death fears nothing.
Mid ittim. Mid minyonu kuleye vuracak. Ben de o sırada bota gideceğim. Ya M S'ten önümü göremiyorum ki. Bir anda kaçtı gitti adam. Neyse bot kuleyi alabiliriz. Onlar base atacak. Oğlum minyonu niye tutmuyorsun lan?
Clean cut!
Şuradan güzel bir insect geldi. Keseceğiz bunu burada. Bir de üstüne stunladım şeyi. Oh, çok güzel. Şuralarda bir yerde birileri olabilir mi ya? Julian yok çünkü. Nerede acaba bu adam? Ö- ö- kestiler mi onu anlamadım ki.
Out of off the leash.
<clears throat> Bu arada Farway ve Asmo ile beraber girdik. Trio'yuz. Beni kesebileceğini düşünmüyorum ama dene istersen.
Blood is the price they pay. Let my blade do the talking.
Güzel ama Feni buraya doğru gelebilir.
I will make my own.
O yüzden şöyle kaçacağım biraz. Gelir yani o.
Your team destroyed a turret.
Feni'nin <coughs> biraz kötü ya halatlar.
Who else other than me?
Aslında önerilen build'imde bu varmış. Bunu çıkmayacaktım ama şunu çıktıktan sonra mecbur çıkacağım. Vahşi güç zırhına gidecektim.
Out of sheath, off the leash. Request backup.
Alalım.
Clean cut. Team destroyed a turret.
Aha.
The one at the edge of death fears nothing.
Ben kötü ulti açtım ya biraz. Ultinin alanı dışına çıktı. Şu tekmeleyince.
Shut down.
Ama kestiler yine de. Khufra burada mı? Evet.
This is merely the beginning of a grand.
E, beni niye tutuyorsun ki sen şu an? Oğlum çok vuruyor lan bu bana. Niye bu kadar çok vuruyor acaba? Orada W hasar dodge'lamak için attım biraz. C C değil de. Ortalık hasarı yemeyelim diye.
Blood is the price they pay.
Asmo ne yapıyorsun? Dur. Sakin. Neyse mid. Ama burası da patlayacak herhalde.
If there is no way, I will make my own.
Yok, orası daha önceden patlamış. Bu itemi bitireyim. Bir tane daha tank item çıkacağım.
Out of sheath, off the leash.
Olursa doğa rüzgarını aldı Keren'in, güzel. Ben kesebilirim. Şöyle redini de alalım. Blue'da pusu var mı? Yok. Ama şu bir üstteki çalıda bence Khufra var diyecektim. Hemen atladı. Beni yanıltmamak için. Güzel. Fanny'nin smite yok. Girelim direkt orada. O Fanny'nin de orada olduğunu biliyordum da.
This is merely the beginning of a grand feast. Let my blade do the talking.
Güzel. İki skor daha aldım buradan. Ultiyi biraz yamuk attım ama. Bakın ben size Benedetta oynarken çektiğim sıkıntıyı birazdan göstereyim ultimden önce.
Blood is the price they pay.
Şu an gösteremem de. Aynı sıkıntıyı Lapu oynarken de çekiyorum. Hatta Lapu oynarken daha fazla çekiyorum. Sürekli çekiyorum ben.
If there is no way, I will make my own.
Ya beni kesemezsin ki, ben bayağı tankım. Kesermişsin. Özür abi. Yok lan. Kötü oynuyorsun sen.
Kill. Clean cut.
Aa, ultiyi attım size gösterecekken ya.
Az kalsın Katakulli'ye geliyorduk. Ama W ile hiçbir şeyini dodge'layamadım neredeyse. W'yu çok kötü kullandığım için neredeyse kesecekti beni. Yoksa kesmesinin imkanı yok. Öndeyiz ya, umutsuzluk var. Korkak oynamayalım. Maç bitmese de göstersem şu Benedetta'da çektiğim problemi diyeceğim de bitecek herhalde. Bitti olsun. Güzel bir maçtı. Rakibin de eline sağlık. Temiz oynadığımızı düşünüyorum. Hem kendi adıma hem takımım olarak. M V P almışım. altı sıfır beş. Hasar tablosunu göstereceğim. yüzde yirmi iki hasar vermişim. yüzde yirmi sekiz hasar tanklamışım. Bu şekilde bir maçtı. Sonunda Benedetta videosunu da çekmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkürler.